Yok, önce kemoterapi deneyelim demiş.
Ha, Ankara'da yaptım.
Yani şey başlamışlar ona şey vermeye.
Ee, senin, senin renkli kalemin neredeydi?
Morfin.
Nerede Ömer?
Ne alaka değil mi?
Gidiyor.
Hadi Ömer.
Şuna mı koydun sen?
Buradaki özel, özel bir doktor mu onlara gidiyor?
Ha, onların bir hastanesi var, çok da pahalı.
Ya da burada mı? Bunu kesmişsin.
Ondan dişe gidiyordu. O beşlerde.
Kesmişsin, sen bunu mu koydun?
Diş kanseri daha azaldı.
Onu bilmiyorum. Şey ya, göğüsle şeyin arasındaymış.
Hayır.
O göğsü göğsü.
Göğüs kanseri mi?
Göğsünde şeye sıçramış. Ee, he, ama ciğerdeki çok küçükmüş, bu büyükmüş.
Yere.
Alayım bunu demiş. Orayı da şey iğneyle mi artık bir şeyle girerdik demiş. Onu diye çekerdim ben demiş. Büyük değil çünkü demiş. O da güvenmemiş. Önce bir şeye gideceğim demiş.
Seycan dayı.
Evet.
Gitti orada kaldı.
Ee, şey hani e, senin tek tek renkli kalemin vardı ya.
doksan yok da seksen altı
Ha.
O nerede?
O şey mi?
O burada yok. Şey.
Değilse
A- anne verdim.
Mevlüt'e yengem genç genç.
Niye?
işte ama ya.
Onu bizden.
Genç genç.
Eve mi götüreceğim ben onu?
Mevlüt'e yengem biliyor musun?
Evet.
O da
Aa, o annemin çantasında mı?
Var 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 var.
Nerede?
Anne sor.
Siyah kapak! Siyah kapak!